Arkadaşlar. Bugün <coughs> biraz tutanıyor, affedersiniz. Bugün ne diyecektim ben? Bugün arkadaşlar bir Minecraft videosuyla beraberiz. Ben bir YouTuber değilim bu arada, bunu belirtmiş olayım. Bunu belirtmiş olayım. Şöyle çalışma masası yaptığım zaman aklıma geldi bir Minecraft videosu çekmek, serisi başlatmak. Umarım izlenir. O zaman başlayalım yani, ne diyeyim. Birazcık donuyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Olmasa gidince ben de size başlatacağım tekrar videoyu. Tamamdır. Dolması gitti arkadaşlar. Kasma falan donma mı? Video başlatınca geliyormuş. O yüzden böyle devam edeceğiz. Böyle videoların devamını eğer abone olursanız böyle videoların devamı da gelecektir. Bunu belirtmiş olayım. Eğer 500 abone ulaşırsam yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Evet. Yok, bu az oldu. 1000. Arka taraftan nasıl çok şeyler söyleniyor. Siz aldırmayın. Şöyle hızlıca hayırdır. Ben başka bir odaya açayım bir. Aa, evet arkadaşlar, şimdi başka bir odaya açtım. Videoya devam edebiliriz. Amacımız bir Minecraft 100 günde oyunu bitirmek. 200 günde olabilir. Içinde daha önce hiç hilesiz bitirmedim de. Yani amacımız sadece oyunu bitirmek. Kıralım şunları. Şimdi de korna sesi geliyor.
Bir bilgisayarım olsaydı ondan video çekecektim. Zaten bu kanalda o yüzden kurdum. Bilgisayar almak için. Şöyle şunu da yapalım. Bunu da yapalım. Ve en önemli şey kazma. Bak kazma diyor, kazma. Şunlardan nefret ediyorum. Birazcık odun toplayalım şöyle. Of ya. Şöyle birazcık odun toplayalım. Dünyanın en sessiz videosu oldu bu arkadaşlar. Çünkü biraz bağırırdım lan evde adam olmasa. Anneannem var, annem var falan yani. Hadi bakalım. Kalalım şunlar da. Çekil lan. Ya o. Geber lan. Geber. Şerefsiz ya. İbne ya. O kadar kasıyor ki yani. Hayırdır lan, nereye kaçıyorsun şerefsiz herif. Bir deri ve 9 tane etimiz oldu. Ben birazcık maden yapıp geleceğim arkadaşlar videoda. Evet arkadaşlar, maden büyük maden değil mi? Şöyle girdim şuradan. Şöyle göstereyim. Çıktım öyle. Bir tane bir iki blok, bir iki adım attım, direkt çıktım buraya.
Kıralım bunu. Al al, ama kömür buldum yani. Bu da bir şeydir. Video 10 dakika falan uzunluğunda olacak arkadaşlar. Şu an videonun 6. dakikasındayız. Şöyle bunları da hızlıca kıralım. Ve zaten bunlar kırana kadar video biter yani. Yani biter. Kıralım hadi hadi çabuk kıralım. Çekil be. Bak büyükmüş lan aslında. Ha. Bunu Enes Batur gerçek mi hayal mi demesinlendim. Bir filmi vardı ya, onu izledim, ondan ilham aldım. Pis Creeper hadi be. Boş ver o kömürü ya. İşte bu. İşte bu. Demir. Evet arkadaşlar, şu an ilk demirlerimizi topluyoruz. Hızlı bir şekilde alalım şu demirlerimizi. Şöyle inelim buradan. Wow. Wow. Evet, bir de seed'i söyleyeyim. 14 2.53. Bakın. Pardon. Kapat o bu. Şuradan göstereyim. Lan 46 85 90 91. Onu kim yazdı onu? Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Ben kendimi güvenceye alayım ya. Çok karanlık video ama. 8:54 ama daha çok kısa.
Şöyle kıralım. Şu kömürleri falan da alıp bu videoyu bitiririz o zaman. Söylediğim gibi arkadaşlar, kaydı başlatınca oyunu kasmaya başlıyor. Ben kaydı durdurup bir kömürleri toplayayım. Evet arkadaşlar, kömürleri topladım. Bu ne dur söylerken o şeyi söylememişim, sürümü. 1.21.5 sürümü. O zaman bu bugünlük burada bitirelim. Hoşça kalın. Bay bay.